Merhabalar. Carringo Mega Otoservis'ten Cumali ben. Bugün size araçlarda kullanılan antifrizin öneminden bahsetmek istiyoruz. Düzensiz ve az kullanılan antifriz kışın sadece motor suyunun donmasından ziyade araçta yaz kış kullanılması gerekir. Buradaki önemi motor içindeki paslanmaları ve kromajı önler. Çürümeleri de aynı zamanda önleyeceği için aracınızda yaz kış devamlı antifriz bulundurmanızı tavsiye ederiz. Antifrizsiz durumlarda araçlarda su kaçağı, çürümeler, metal parçalar, suyun dolaştığı kanallarda çürümelere maruz kalmak için hiçbir durum olabilir. Burada da müşterimizin de aracında belirttiği gibi periyodik bakıma geldiğinde aracında kış geldiği için antifriz kontrolü istemektedir. Ama biz müşterimize de ilettiğimiz zaman araçlarda devamlı antifriz kullanmanın önemini belirttik. Ve bundan sonraki araçlarda da her zaman için antifrizi bulundurmanızı tavsiye ederiz. Antifriz kontrolü yapılması için aracımızın başına gelmiş bulunmaktayız. İşlemimizi bırakıp antifriz kontrolünü antifriz bomesiyle yapmamız gerekiyor ki kaç derece olduğunu antifrizin görmemiz gerekiyor. Aracın genleşme kabının kapağını açtıktan sonra antifriz bomemizi alıp suları aldığımızda antifrizin -10'a kadar şu an için koruma sağladığını görüyoruz. Yani yeterli seviyede olabilir ama antifriz uzun süre değişmediğinde özelliğini kaybettiği için değiştirdiğimizde bu sonucun -20, -25'lerde olduğunu çok daha net görebiliriz. Bundan dolayı aracınızı antifrizsiz bırakmamanızı tavsiye ederiz. Teşekkürler diler, iyi günler dileriz.